Her yanında gördüğüm şeylerin her birinde. Bakarken sana diyemedim ay. Konuşmak yok ay.
Bursa diyecek mi demeyecek mi diye bekliyor. Toplanın. Toplansın her. Hukuk, adalet mücadelesine adayan Türkiye Cumhuriyeti on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Umarım her şey çok güzel olacak. Zaten amacımız da e, Türkiye'yi onun da söylediği gibi, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi güzel, layık olduğu yerlere yeniden özgürlüğe, demokrasiye ve bolluğa, berekete e, kavuşturmak olacak. Ben Bursa'da kendilerini ağırlamaktan ve tabii Genel Başkan, e, diğer partilerimizin, Millet İttifakı'nın genel başkanlarından da e, burada onları ağırlıyoruz ve Mansur Bey de aramızda olacak. Böyle güzel bir miting olmasını, Bursa'ya güzel mesajların buradan Türkiye'ye mesajların gitmesini diliyorum.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Bursa'ya ayak bastı. Şu anda e, Sinan Ateş'in, rahmetli şehidimiz Sinan Ateş'in mezarını ziyaret ediyor. Ondan sonra da miting alanına gelecek ve Bursalılarla buluşacak. İnanıyorum ki Bursalılar pazar günü on dört Mayıs'ta baharı getirecek, baharları getirecek bir başlangıcı, başlangıca imza atacak diye düşünüyorum. Buna inanıyorum çünkü e, gezdiğimiz tüm alanlarda, köyünde, kentinde, esnafında, iş erbabında, iş insanında, her yerde bir değişim beklentisi var. Artık bu değişim beklentisinin sonucunu da on dördü akşamı göreceğiz ve yaşayacağız. Buna inanıyoruz. Bursalılara güveniyorum. Bursalılar gereğini yapacak. Önce on dört Mayıs'ta gülümseyeceğiz. Türkiye'de gülümseyeceğiz. Ardından otuz Mart'ta da Bursa'da gülümseyeceğiz. Teşekkür ederim.
Ben Tamam, siz sorun, ben cevaplayayım. Alabilir miyiz bugüne dair? Ee, bugün için çok umutluyum. Ee, ben bugün buraya geleceğim için geldim. Bu sandıkta benim geleceğim var. Çünkü e, benim şu ana kadar, ben on sekiz yaşındayım, yirmi bir yıldır iktidardalar. Ben farklı bir iktidar görmedim. Görmediğim iktidarda da zaten hiçbir şey görmedim. Ne adalet, ne kadın hakları, ne hayvan hakları, ne ekonomi. Ya darbe gördüm, pandemi gördüm. Hiçbirine hiçbir şey yapamadılar. Adam akıllı bir şey yapamadılar. Düzgün yönetemediler yani hiçbirini. Deprem oldu, yollar yıkıldı. Ö- övündükleri, yaptıkları için övündükleri yollar yıkıldı. Havaalanları yıkıldı, hastaneler yıkıldı. Yok temel attık diye gösterdiler, temel atıp bıraktılar. Yani hiçbir şey doğru düzgün yönetemiyorlar. Ne, yani bu ülkeler, bu insanlar ülkeyi yönetmeyi bırakın. Ben bu insanlara belediyemi bile vermem. Belediyeyi bırakın, okulumu yönetmek için bile vermem. Müdür bile yapmam bunları. O yüzden ben buraya bugün onları değiştireceğime inancımı göstermek için geldim. Beni gören belki de gençlerin bu kadar heyecanlı, umutlu olduğunu görenler belki de bizim için, en azından bizim için oy verirler.
Umarım oy verirler. Bir oy Kemal'e, bir oy C H P'ye. Herkesin oylarını bekliyorum.
Ülkemize demokrasi gelecek.
Lütfen.
yirmi bir senenin şeyi bitecek. Yani e, ne bileyim, çok güzel günler gelecek. Gençlerimizin önü açılacak.
Özellikle arka arkadaşlarımızdan rica ediyorum.
Özgürlükler gelecek.
Bravo.
İnsan hakları gelecek. Her şey çok güzel olacak.
Herkes kendi sağ tarafına doğru.
Bugünkü yönetim pazar günü sizlerin vereceği destekle değişecek. Bursa'da böyle kalabalık, coşkulu bir topluluğu görmek beni ziyadesiyle memnun etti. Onu hemen ifade edeyim. İnşallah biz altı siyasi parti olarak bir araya geldik. Birinci hedefimiz, esas hedefimiz bugünkü sistemi değiştirmek. Cumhurbaşkanlığı sistemi endişe ettiğimiz gibi adeta diktatörlüğe döndü. Bir kişi konuşuyor, müzakere etmek mümkün değil konuyu. Karar veriliyor, meclis dahil herkes onun peşinden gidiyor. Bugün başımıza gelen sıkıntıların temel sebebi burada yatıyor. Konuların müzakere edilememesi, meselelerin görüşülmemesi. İlk yapacağımız iş, atacağımız ilk adım Allah nasip ederse bu sistemi değiştirmek olacak. Arkasından da mutlaka adaleti tesis edeceğiz. Adalet mülkün temelidir. Adalet olmadan bir ülkede huzur olmaz, barış olmaz. Ama tek başına adalet de yeterli değildir. Allah razı olsun. Tek başına o da yetmez. Mutlaka ülkeyi yönetenler israftan kaçınmalı, yolsuzluğa tevessül etmemeli, yanlış yatırımlarla da milletin parasını çarçur etmemeleri gerekir. Saraylarda oturanlar milletin derdinden anlamaz. Anlarım zanneder ama anlamazlar. Dünyayı bile görmekten acizler. Gözlerini dünyanın bugün güçlü kabul edilen ülkelerine bir çevirsinler. Amerika Başkanı'nın Beyaz Saray diyoruz biz, yakıştıramadığımız için de Beyaz Ev'de oturduğunu görürler. Küçücük bir ev, saray değil. İngiliz Başbakanı Downing Street dedikleri bir caddede on numaralı evde oturur. Ama biz öyle şeylere rıza gösteremeyiz ki. İlle de saray olacak. Saray olmaktan bir de saraya bir yetmiyor. Yazlığı ayrı, kışlığı ayrı, mevsimlik saraylarımız var ayrıca.
Bu heyecan yaklaşan bayramın heyecanı. Demokrasi bayramının heyecanı. Sağ olun, var olun. Değerli dostlarım, ülkemizdeki her hanede son üç aydır değişmeyen bir gündem var. Bu gündemde nedir? Deprem. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Biliyorum seçim gündemi baskın ama ambulans hemen. Yalnız bir koridor açmanız gerekiyor oraya. Sağlıkçılar nerede sağlıkçılar? Bakın oraya hemen bir ambulans, sağlıkçılar, bir koridor açarsanız, yardımcı olursanız tam oraya. Ulaştınız mı arkadaşlar? Sağlıkçı arkadaşlar ulaştı mı? Tamam. Çıkışa da bir yardımcı olursanız, çıkış için de bir koridor oluşturursanız geçmiş olsun. Değerli arkadaşlar, biliyorum şu anda seçim gündemimiz olarak ağırlıkta ama bir yandan da biliyorsunuz Bursa'da da, İstanbul'da da, Bingöl'de de, İzmir'de de her hanede deprem konuşuluyor. İnsanlar herhangi bir afette bu hükümete güvenmiyor artık. Geçen sene orman yangınlarını yaşadık. Yangın söndürme uçaklarının olmadığı, çalışmadığı ortaya çıktı. Ne zaman ki felaket geliyor, o zaman eksiklik ortaya çıkıyor. altı Şubat depremlerinde ilk iki gün, üç gün insanlar enkaz altında can çekişirken, Malatya'da, Adıyaman'da enkaz altında soğuktan donarken hükümet adeta felç oldu. Doğru mu? İşte bunun için insanlar çözüm arıyorlar. Deprem riski olan her ilimizde, her şehrimizde insanlar çözüm arıyor. Apartman toplantıları yapılıyor.
Bina analizleri yapılıyor. Görev paylaşımları yapılıyor. Bursa'da da yapılıyordur herhalde, değil mi? Apartmanlarda tek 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 ne yapalım diye hazırlanılıyor. Olası depremlerde evleri yıkılmasın diye vatandaşlarımız gece gündüz hazırlık yapıyor. Binayı yıkıp yeniden mi yapalım? Güçlendirme mi olsun? Kim ilgilensin? Hangi firmayla görüşelim? Ne kadar bütçe? Müteahhitlerden teklif alalım vesaire vesaire. Uzayan bir yer iş listesi. Sizin apartmanlarda da bu aralar bugünden var. Deprem riski olan her elimizde var. Ve ne oluyor bu toplantılarda? İnsanlar birbirleriyle uzlaşarak oy birliği içerisinde hareket ediyorlar. Ne yapıyorlar? Herkesi mutlu eden, herkes için en iyi çözümü beraberce ortak akılla oluşturuyorlar. Herkes kendi hakkından biraz taviz veriyor ama ortak noktada da nihayetinde bir buluşma sağlanıyor. Şimdi size soruyorum. Deprem gündemli bir apartman toplantısında aranızdan bir kişiyi seçip bütün daireler hakkında sen karar ver. Satılacak mı, yıkılacak mı, ne yaparsan yap. Her şeye sen karar ver. Bizim hiç söz hakkımız olmasın. Der misiniz böyle bir şey? Çoluğunuzun, çocuğunuzun yaşadığı apartmanı, tüm akıbetini tek bir kişinin aklına emanet eder misiniz? Hiç araştırmadan, soruşturmadan onlarca insanın hayatını tek kişinin iki dudağı arasına sıkıştırır mısınız? Evinizin, belki de tüm hayatınızın kaderini tek bir kişinin sözüne bırakmazsınız. Bırakmamalısınız. Evet arkadaşlar, nasıl evinizin, hayatınızın kaderini tek bir kişiye bağlamazsanız, ülkenin kaderinde asla tek kişiye, tek bir kişinin keyfine teslim edemezsiniz. Açıkça söyleyeyim, bu ülkenin kaderini tek kişiye, Erdoğan'a teslim etmeyin. Son beş yıldır gördük. Tek imzayla aklına gelen her şeyi yaptığı son beş yılda ülkenin ne hale geldiğini gördük. seksen altı milyonun yaşamını sadece Erdoğan'ın aklına emanet etmeyin. Bir kişinin hatası yüzünden seksen altı milyonun yoksullaşmasına müsaade etmeyin.
Başları Uludağ gibi dimdik. Yürekleri ve vicdanları Ulu Cami gibi tertemiz. Elleri Bursa Ovası gibi bereketli değerli Bursalı kardeşlerim. Ulu şehrimizin yiğit insanları. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk Bursa. Teşekkür ediyorum Bursa.
Bursa bir başkenttir. Konya'dan sonra, benim doğduğum Konya'dan sonra ikinci büyük başkentimiz, Osmanlı başkenti. Dolayısıyla Cumhuriyetimiz ikinci yüzyıla girerken ne yapmak istediğimizi en iyi başkentliler, Bursalılar anlar. İşte ben bunun için Bursa'ya bir gelişimde Ulu Şehir demiştim. Sonra yerleşti. Ulu şehrin yiğit insanlarına hitap etmek benim için en büyük şereftir. Değerli Bursalılar, üç gün sonra ülkemizin bir seçimlik, bir dönemlik değil, bir yüzyıllık karakterini, geleceğini şekillendireceğiz. Şimdi sizlerle hasbihal etmek istiyorum. Nasıl bir gelecek tahayyül ediyorsunuz? Bakınız, bakınız on dört Mayıs günü seçimi kaybedeceğini gören iktidar milli manevi değerlerimizi de istismar ederek bizi tehdit ediyor. Varmış. Nerede? Orada acil müdahale gerekiyor galiba. Nasıl alırız orayı? Sağlık birimleri nerede? Aldılar mı? Tamam. Peki. Değerli Bursalılar, birincisi Bursa başkent dedim. Devletimizin geleceği. Bir cihan devletinin kurulduğu Bursa'dan hitap ediyorum. Bugün iktidarda bulunanlar bize dönüp şunu diyorlar. Devlet bizim mülkümüz. Erdoğan Bahçeli dönüp bize parmak sallıyor. Devlet bizim mülkümüz, devlet tehdit altında vesaire. Biz de onlara diyoruz ki devlet bizim için Ulu Sultan Osman Gazi Han'dan emanettir. Kimseye çiğnetmeyiz, kimseye böldürmeyiz. Şimdi devlet edebiyatı yapanlara sesleniyorum. Devletimizin kalbinden, Bursa'dan sesleniyorum. Geriye doğru gidin. Türk hakanlarına, İslam dönemindeki Selçuklu Osmanlı sultanlarına ve dahi başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyet'in cumhurbaşkanlarına, başbakanlarına, Bursalılar soruyorum. Herhangi bir devlet başkanımız başka bir devlet başkanından aptal olma diye mektup aldı mı tarihimizde? Almadı değil mi? Peki on beş Mayıs, on dört Mayıs günü Bursa bir başka ülkeden aptal olma diyen birine devleti teslim edebilir miyiz?
Edebilir miyiz? İşte sorunun cevabı budur. Yine şahsi itibarını, yine mi hastam var? Lütfen oradan alalım. Tabii böyle mahşeri bir kalabalık olunca bazı hemşehrilerimiz zor durumda kalıyor. Hakkınızı helal edin. Ama biz meydanları doldurduk mu böyle doldururuz işte. Toplama doldurmayız. Gel deriz, Bursalılar gelir. Çileyle gelir, yorgunlukla gelir, terle gelir ama gelir. Şimdi birisi çıkmış eski başbakan, gaspla başbakan olan biri. Dönüp bize diyor ki on dört Mayıs günü yabancı istilacılara bu memleketi terk etmeyeceğiz. Yani biz on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu bu kadar devlet görevinden sonra bendeniz başbakanlık yaptım. Diğer genel başkanların hepsi devlet görevinde bulundu. Allah aşkına Bursa soruyorum. Biz de yabancı bir yüz görüyor musunuz? Biz sizdeniz, siz bizdensiniz. İşte birleşe birleşe kazandık, kazanıyoruz derken bunu kastediyoruz. Şimdi ona sormak gerekmez mi? Birleşe, arkaya doğru. Şimdi Yunan işgalcileri buraya geldiğinde Sultan Osman Gazi'ye saygısızlık yaptılar ama geldikleri gibi gittiler. Biz Bursa'dan yabancı müstevlileri kovanların torunlarıyız. Biz hiçbir yabancıyı bu ülkeye sokmayız, sokmayacağız. Ama o başbakan, o Binali Yıldırım'a soruyorum bu meydandan. Senin yabancı bankalardaki hesapların ne zaman Türkiye'ye gelecek? Millilik, millilik her bir kuruşu ülkenin emrine vermek de olur. Her bir damla teri. Orada da bir arkadaşımız rahatsız. Orada orada. İlgilendiler mi? Allah kolaylık versin. Şimdi tutturmuşlar, başka söyleyecekleri bir şey kalmadı. Diyorlar ki güya teröristler bize destek veriyor. Bu hatta bize terörist demeye kalkıyorlar. Bire insafsızlar, bire vicdansızlar.
Siz bizim herhangi bir terör örgütüyle irtibatımızı biliyorsanız çıkarın, hakkımızda soruşturma açın.
Değişime hazır mısınız? Söz mü? Sandığa gideceğiz değil mi? Ama sandığa bir bayram havası içinde gideceğiz. Sabah kahvaltımızı yapacağız, karnımızı doyuracağız. Akrabamız, komşumuz, yakınımız, dayımız, amcamız ikna edeceğiz. Beraber gideceğiz, bir bayram havası içinde oyumuzu kullanacağız. Söz mü? Söz mü? Niye diyorum Türkiye baharlar gelecek diye? Bunun için söylüyorum. Huzur içinde gideceğiz. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştireceğiz. Ve bütün dünyaya örnek olan bir hamleyi gerçekleştireceğiz. Güzel ülkemizde hep beraber huzur içinde yaşamak için. Benim size bir sözüm var. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. seksen beş milyonun. Ayrım yapmayacağım. Hiçbir ayrım yapmayacağım. Herkesi kucaklayacağım. Dolayısıyla bu ülkede hepimizin huzur içinde yaşaması için, güzel ülkemizde hepimizin güzel bir nefes alabilmesi için birlikte mücadele edeceğiz ve kazanacağız. Ve bunun için sizlere ihtiyacım var. Sizlere, gençler ve kadınlar. Bu seçimin kaderini gençler ve kadınlar belirleyecek. Gençler, ilk sözüm size. Sandık tamam mı? Ambulans mı oraya? Evet, şuraya da bir ambulans değerli arkadaşlar. Sağlık görevlileri giderse. Evet. Sanki bir halkın özgürlük umutları Kemal Dedem diyorsun, meraklanmayın gençler. Size getireceğim. Hiç endişe etmeyin, hiç. Bakın be, gençler, size bir sözüm var. Biliyorum, tweet attığınız zaman anneleriniz, babalarınız aman ha oğlum kızım sakın tweet atma, başımız belaya girer diyorlar. Ama ben size söz veriyorum. Seçimden sonra göreceksiniz. İstediğiniz gibi tweet atacaksınız. Hiç kimse kapınıza dayanmayacak. Özgürce yaşayacaksınız bu ülkede. Özgürce. Bursa, Yeşil Bursa diye tanınırdı. Yeşilliği büyük ölçüde kayboldu.
Ve kentin hava kirliliği var. Bunun da farkındayım. Göreceksiniz. Bütün kentler yaşanabilir kent olacak. Bütün kentler, bütün kentlerde huzur olacak. Ve hep beraber hangi kentte yaşıyorsak, Türkiye, güzel Türkiye'nin hangi coğrafyasında yaşıyorsak her birimizin mutlu olacağı ortamı yaratmak zorundayız. Beraber, birlikte mücadele ederek demokratik yollarla bu ortamı yaratacağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ama zor bir söz daha istiyorum sizden. Sandığa giderken geçen seçimlerde AK Parti'ye veya Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bir kardeşimizi de ikna edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Türkiye'nin hali meydanda. Mutfaklara bakın, yangın var. Pazara çıkamaz haldeyiz. Millet köşeyi dönerken bizim evlatlarımız işsiz güçsüz. Saraydakiler beş yerden altı yerden aylık alırken bizim evlatlarımızın işi gücü bile yok. Asgari ücrette çalışıyor, aldığı asgari ücrette geçinme şansı yok. Ev tutma şansı yok. Kira ödeme şansı yok. Mutfaklarda yangın var. Gel kardeşim, Kılıçdaroğlu diye bir adam çıkmış ortaya. Diyor ki ben Türkiye'yi düzelteceğim. Gel gidelim, deneyelim ve Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı koltuğuna hep beraber oturtalım. Bu zor bir görev. Zor bir görev. İkna edeceksiniz. Bunu yapmaya söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Bir kişi, en az bir kişi ikna edeceksiniz, beraber sandığa gideceksiniz. Ve ondan sonra göreceksiniz. Bu ülkeye gerçekten baharlar gelecek. Bu ülkede gerçekten huzur olacak. Bu ülkede gerçekten beraber yaşayacağız. Ya neredeyse komşu komşuyu sorgulamaya başladı. Kimliği ne, inancı ne diye. Herkesin kimliği başımın üstüne. Herkesin inancı başımın üstüne. Bilin, Bursa'dan söyleyeyim, bu meydandan söyleyeyim, bütün dünya duysun. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrak ve vatan bizim iki kırmızı çizgimizdir. Biz, biz bu ülkenin kuruluşunda hep beraber atalarımız görev aldı, dedelerimiz görev aldı. Güzel bir ülkede yaşayalım diye. Evlatlarımız güzel bir ülkede yaşasın diye. Ama bugün geldiğimiz noktada Her evde sıkıntı varsa bir sorunumuz var demektir. Demokrasi elbette ki büyük aksamalar oldu. Ama ilk kez bir otoriter yönetimi demokratik yollarla değiştirme şansını yakalayacağız. Ve bu şans dünya siyaset tarihine miras bırakacağımız önemli bir adım olmuş olacak. Bunu gerçekleştirecek olanlar da bu ülkenin gençleri. beş milyon üç yüz bin genç sandığa gidecek, oy kullanacak, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirecek. Dolayısıyla bu ülkenin gençleri bu ülkenin tarihine önemli bir miras bırakmış olacak. Bu mirasın sahibi gençler ve kadınlar olacak. Her ikisini de, kadınları da ve gençleri de göreve davet etmekte benim görevim. Bir şey daha. Bir şey daha. Askere gidenler bilirler. Hudut namustur diye yazar. Yani huduttan kimse geçemez. Kontrol olmadan kimse geçemez. Ama hudutlarımız yol geçen hanına döndü. Elini kolunu sallayan geliyor. Afganistan'dan geliyor. Afrika'dan geliyor. Suriye'den geliyor. üç bin altı yüz Suriyelimiz var. Söz en geç iki yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye uğurlayacağız. En geç iki yıl içinde. Öyle bir noktaya geldik ki bizim evlatlarımız işsiz. İş bulamıyorlar. Sorunu çözmemiz lazım. Ama asla ırkçılık yapmadan onların yollarını, okullarını, köprülerini, kreşlerini Avrupa Birliği fonlarıyla yapacağız. Bizim müteahhitler yapacak. Can ve mal güvenliklerini sağlayacağız ve göndereceğiz. Şimdi onların oylarına talip oluyorlar. Onları vatandaş yapalım da efendim işte acaba bize seçimlerde oy verir mi vermez mi? Bunun hesabını yapıyorlar. Bizim hesabımız vatan sevgisidir. Bizim hesabımız bayraktır. Bizim hesabımız vatandır. Dolayısıyla kendi ülkemde özgürce yaşamak istiyorum. Onlar da kendi ülkelerinde özgürce yaşasınlar. Onların da karnı doysun. Ama arzu ederlerse bizim ülkemize turist olarak gelebilirler. Eğlenebilirler. Turist olarak başımızın üstünde yeri var. Bursa, Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Altını çiziyorum. Nerede Mustafa Bozbey? Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Bursa'yı bu bölgenin, Marmara'nın en güzel ve en yeşil kenti yapmak için, hava kirliliğinden arındırmak için Büyükşehir'i de istiyoruz. Büyükşehir'i de, Büyükşehir'i de verdiğiniz takdirde Bursa gerçekten tarihine uygun bir Bursa olacak.
Bir şey daha. Buraya gelmeden önce engelli kardeşlerimle ilgili olarak, engelli kardeşlerimle ilgili olarak bir video çektim. Bu videoyu yayınladım. Sizin hakkınızı, hukukunuzu korumak ve sizi kamuda istihdam etmek Bay Kemal'in temel görevlerinden birisidir. Bunu sakın unutmayın. Türkiye'de hiç kimse kendisini sahipsiz hissetmeyecek. Hiç kimse. Herkesin hakkını, hukukunu teslim edeceğiz. Benim saraylarda oturma gibi bir merakım yok.
Efendim şimdi izin verirseniz aramızda bulunan parti yöneticilerimizi anons edeceğim.